La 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 la. La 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 la. La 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 la. Of ya, yoruldum. Aa, arkadaşım gelecek. Onu gidip tren istasyonundan almalıyım. Na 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 na. Aa! Hey, ne oluyor? Sen ne yaptın? Of! Ne oldu? Vay, alnına ne olmuş böyle? Olamaz. Arabam mahvolmuş. Merhaba arkadaşlar. Burada ne oluyor? Eyvah! Sana hemen yardım etmeliyim. Evet, olanları anlatın bakalım. Yaya geçidinde tam durmuştum ki, bum! Arkadaki araba gelip bana çarptı. Nedense frenlerim çalışmadı. Lütfen kımıldama. Şişliğini tedavi etmem gerekir. En iyisi başına bir bandaj sarayım. Teşekkür ederim. Arabaya da bir göz atayım. Kötü bir şey yok. Bunu hemen hallederim. Vay, harika. Çok teşekkür ederim. Ama artık gitmeliyim. Eyvah, trafik lambası devrilmiş. Bunu da ben hallederim. İşte oldu. Puh, tam zamanında gelmişim. Sonunda geldim. Merhaba arkadaşım. Beni almaya geldiğin için teşekkür ederim. Hadi atla. Artık gidelim.